Sabah sekiz akşam altı mesaisi, gerçekten tatmin oluyor musunuz? Kabul edelim. Geleneksel sabah sekiz akşam altı mesaisi herkese göre değil. Hiç kendinizi sıkışmış hissediyor musunuz? Sanki daha fazlası için yaratılmışsınız gibi mi? Yalnız değilsiniz. Birçok insan kendi patronu olmanın getirdiği özgürlüğe ve kontrole özlem duyuyor. Tutkularının peşinden gitmeyi ve anlamlı bir şey inşa etmeyi hayal ediyorlar. Gerçek şu ki, hikayenizi değiştirme gücüne sahipsiniz. Sıradanlıktan kurtulup, heyecan verici girişimcilik dünyasına adım atabilirsiniz. Bu her zaman kolay değil ama ödülleri ölçülemez. Kendinize şunu sorun. Para sorun olmasaydı ne yapardınız? Sizi ne heyecanlandırıyor? Neye tutkuyla bağlısınız? Cevaplarınız, girişimcilik potansiyelinizi ortaya çıkarmanın anahtarını elinde tutuyor. Artık sadece hayal kurmayı bırakıp harekete geçme zamanı. Kendi kararlarınızı alacağınız bir geleceğe doğru ilk adımı atın. Girişimcilik dünyası sizi bekliyor. Özgürlüğe kavuşmak, girişimciliğin tarihi ve erişilebilirliği. Girişimcilik yeni bir kavram değil. Tarih boyunca insanlar risk aldı ve iş kurdu. Küçük yerel dükkanlardan küresel imparatorluklara kadar girişimciler dünyamızı şekillendirdi. Dijital çağ, girişimciliği her zamankinden daha erişilebilir hale getirdi. İnternet, coğrafi engelleri yıkarak küresel pazarları açtı. Shopify, Etsy ve Amazon, çevrimiçi mağazalar kurmayı kolaylaştırdı. Sosyal medya, girişimcilere güçlü araçlar sağladı. Araçlar ve kaynaklar parmaklarınızın ucunda. Finansal özgürlük, bağımsızlığın temel taşı. Girişimciliğin en çekici yönlerinden biri olan finansal özgürlükten bahsedelim. Gelirinizin bir sınırı olmamasını hayal edin. Kendi mali kaderinizin kontrolü sizdedir. Önemli bir servet yaratma potansiyeline sahip bir iş kuruyorsunuz. Bu, uzun vadeli finansal güvenlik sağlayan sürdürülebilir bir iş kurmakla ilgilidir. Tutkularınıza yatırım yapabilmeyi ve topluma geri verebilmeyi hayal edin. Kendi çalışma saatlerinizi belirleyebilmeyi hayal edin. Gerçek zenginlik budur. Dördüncü bölüm. Zaman en değerli varlığınız, bir girişimci olarak kontrolü tekrar ele alın. Zaman en değerli varlığınızdır ve bir girişimci olarak onu nasıl harcayacağınıza siz karar verirsiniz. Artık işe giriş çıkış yok, izin almak için izin istemek yok. Kontrol sizde. Yaşam tarzınıza uyan bir çalışma programı tasarladığınızı hayal edin, tam tersini değil. Aileniz ve arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçirmek mi istiyorsunuz? Devam edin. İşinizi kurarken dünyayı gezmek mi istiyorsunuz? Anlaştık. Bu esneklik, önceliklerinize uygun ve size gerçek mutluluğu getiren bir iş-yaşam dengesi yaratmanıza olanak tanır. Bu, tatil yapmanız gerekmeyen bir yaşam tasarlamakla ilgilidir.
Ama unutmayın, büyük özgürlükle birlikte büyük sorumluluk da gelir. Zamanınızı etkili bir şekilde yönetmek, bir girişimci olarak başarınız için çok önemlidir. Disiplinli, organize olmanız ve hedeflerinize lazer odaklı olmanız gerekecek. Beşinci bölüm, KişiselGelişim ve Doyum, potansiyelinizi ortaya çıkarın. Girişimcilik sadece bir iş kurmaktan daha fazlasıdır. Kendini inşa etmekle ilgilidir. Sizi hiç düşünmediğiniz şekillerde büyümeye, öğrenmeye ve gelişmeye zorlayan bir kendini keşfetme yolculuğudur. Sizi alışılmışın dışında düşünmeye, yeni beceriler geliştirmeye ve konfor alanınızın dışına çıkmaya zorlayan zorluklarla karşılaşacaksınız. Bu sürekli öğrenme ve uyum sağlama, sizi daha dirençli, becerikli ve kendine güvenen bir bireye dönüştürecektir. Aklınızı koyduğunuzda neler başarabileceğinize şaşıracaksınız. Sıfırdan başarılı bir iş kurmanın getirdiği başarı duygusu eşsizdir. Ama bu sadece kişisel kazançla ilgili değil. Bir girişimci olarak dünyada gerçek bir fark yaratma fırsatına sahipsiniz. İş yaratabilir, toplumunuzu destekleyebilir ve kalıcı bir miras bırakabilirsiniz. Gerçek doyum budur. Altıncı bölüm, Başarı için ipuçları. Girişimcilik yolculuğunuzda yol alın. Girişimcilik yolculuğunuza çıkmaya hazırsınız? Harika. İşte birkaç ipucu. Araştırma ve planlama. Hedef pazarınızı araştırın, ideal müşterinizi belirleyin. Hedeflerinizi ve stratejilerinizi özetleyen bir iş planı geliştirin. Finansmanınızı güvence altına alın. Ağ kurun, etkinliklere katılın, topluluklara katılın ve asla öğrenmeyi bırakmayın. İşDünyası sürekli gelişiyor. Yedinci bölüm, Mücadeleyi kucaklayın, geleceğiniz sizi bekliyor. Kendi işinizi kurmak zorlu ama inanılmaz derecede ödüllendirici bir girişimdir. Bu, sıradanlıktan kurtulmak, tutkularınızın peşinden gitmek ve sevdiğiniz bir yaşam tasarlamak için bir şanstır. Bilinmeyene kucak açın, çok çalışmaya hazır olun ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Girişimcilik dünyası sizi bekliyor. O inanç sıçramasını yapın ve sizi nereye götürdüğünü görün. Neler başarabileceğinizle kendinizi şaşırtabilirsiniz. Gelecek, onu yaratmaya cesaret edenlere aittir. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Oraya çıkın ve gerçekleşmesini sağlayın. İçeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Sen de fikirlerini yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsin.